Sevgili dostlar merhaba. Sorumuz düşey kesitli şekildeki olan kapta türdeş sıvı bulunmaktadır. Sıvıya iple sarkıtılan K cismi, sıvının içinde askıda kalan L cismi, kap tabanına iple bağlanan M cismi şekildeki bir dengede olup iplerde gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sıfırdan farklıdır. Yani bir ip gerilmesi oluşmuş. Buna göre KLM cisimlerinin öz kütleleri DK, DL, DM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Bakın hepsinin pozisyonu askı pozisyonunda. Fakat K cismi bu pozisyonda yukarı bir iple çekildiği halde bu şekilde dengede kalıyor. Peki çekmesek ne olacak? Çekmesek tabana değecek. Yani aşağı inecek. Demek ki arkadaşlar aslında K cisminin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük. Sıvının içerisinde askıda kalıyormuş gibi duruyor. Ve ip gerilmesiyle bunu sağladığı için ipi bırakırsak bu cisim tabana değer, yani batan bir cisimdir. O halde K cisminin yoğunluğunun buradan sıvının yoğunluğundan, sıvının yoğunluğuna D diyelim arkadaşlar, sıvının yoğunluğundan daha büyük olduğunu anladık. L cismi herhangi bir kuvvet uygulanmadan sıvı içerisinde askıda dengede kalmış. Yani L cisminin yoğunluğunun sıvının yoğunluğuna eşit olduğunu söyleriz. M cismine baktığımızda ise bakın ip sayesinde askıda kalıyor. Yani aşağı çektiğimiz halde askıda kalırken bırakırsak ne yapacak? Aslında bu cisim yüzmek istiyor. Ne yapmışız? Biz onu iple batırmışız. Suya tamam batacak şekilde bir dengede tutmuşuz. Yani aslında K cismi aşağı gitmek isteyen bir cisim. Yoğunluğu sıvıdan büyük. L cismi de sıvının dışarısına çıkmak isteyen ve bunları ipler sayesinde askıda dengede tutmaya çalışmışız. Yani M'nin yoğunluğunun da sıvının yoğunluğundan daha küçük bir değerde olduğunu buradan görürüz. O halde arkadaşlar karşımıza K'nın yoğunluğunun en büyük, sonra L'nin yoğunluğunun en küçük de M'nin yoğunluğu olduğu bilgisine ulaşmış oluruz. DK, DL, DM şeklinde cevap B seçeneği doğrudur. K ve L dereceli kaplar içinde bulunan T sıcaklığındaki sulara tamamen daldırıldığında D1, D2 dinamometrenin gösterdiği değerler eşit miktar azalıyor. Buna göre K ve L cisimlerine ait niceliklerinden hangileri kesinlikle eşittir? Cisimler kap tabanına temas etmiyor şeklinde bir not düşülmüş. Şimdi arkadaşlar bu cisimleri sıvıya daldırdığımızda sıvı tarafından bir kaldırma kuvveti uygulanıyor ve dinamometrenin gösterdiği değer kaldırma kuvveti kadar azalıyor. Bakın dinamometrenin gösterdiği değerdeki değişimler eşit miktardaymış. O halde cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu görüyoruz. Yani FK1'in FK2'ye eşit olduğu bilgisini dolaylı yollardan bize vermiş oluyor. Peki kaldırma kuvvetleri eşitse bakın aynı sıvı içerisinde, yani suyun içerisine sokulmuşlar. Kaldırma kuvvetini nasıl buluyorduk? V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiyle buluyorduk. O zaman kaldırma kuvvetleri eşitse V batan D sıvı yer çekimlerinin eşit olması gerekecek. Peki yer çekimleri hepsi için aynı değil mi? Aynı.
Sıvı da aynı sıvı olduğu için sıvının yoğunluğu da aynı. O zaman kaldırma kuvvetleri eşit olduğu için batan hacimleri de eşit olmuş olacak. Yani K cisminin hacminin L cisminin hacmine eşit olduğu bilgisine de ulaşmış olduk. Buna göre kesinlikle eşittir dediği için kütlesi. Kütlesini bilemem arkadaşlar. Kütlesi devesine eşit. D'sini bilmediğimizden dolayı cisimlerin kütlesini bilemem. Soru işareti. Hacmi. Hacimleri kesinlikle eşit. Öz kütleleri. Öz kütlelerini bilemiyorum zaten. Onun için kütleyi kıyaslayamadığımdan dolayı öz kütlesini bilemem. Onun için tek burada kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu ve dolayısıyla da batan hacimlerinin eşit olduğu bilgisine ulaşabiliriz. O halde cevabımız yalnız 2, yani B seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz. Türdeş sudaki yüzücünün kısa süre içerisinde peş peşe gerçekleştiği 1-2 numaralı durgun denge durumları aşağıdaki şekildeki gibidir. 1-2-3 numaralı durumlarda yüzücülerin batan hacimleri sırasıyla V1, V2, V3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yüzücüye baktığımızda yüzücümüz yüzen bir pozisyonda. Bakın hepsinde yüzen bir pozisyonda. Yüzen cisimlere etkiyen kaldırma kuvvetlerinin ağırlıklarına eşit olduğunu biliyoruz. O halde FK'ları G'lerine eşit olacak. G'leri aynı olduğu için hep aynı yüzücüden bahsediyoruz burada. Yüzücüler aynı olduğundan dolayı ağırlıkları aynıysa kaldırma kuvvetlerinin de aynı olması gerekiyor. Kaldırma kuvvetleri de o zaman FK, FK, FK hepsinin eşit olduğunu söylersem buradan kaldırma kuvvetini nasıl buluyorduk? V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekim ivmesiyle buluyorduk. Aynı sıvıdalar. Demek ki sıvının yoğunluğu, yer çekimleri de aynı, yer çekimesi de eşit. O zaman demek ki batan hacimleri kaldırma kuvvetleri eşit olduğundan dolayı batan hacimleri de eşit olmuş olacak. Bize batan hacimleri arasındaki ilişkiyi sorduğu için hepsi birbirlerine eşit. Yani V1, V2, V3'ün eşit olduğunu söyler. Cevabımız C seçeneği doğrudur deriz. Türdeş sıvı içerisinde şekildeki gibi dengede olan X cisminin sıvıya batan hacmi VB, X cisminin altındaki K cismine etki eden sıvı basıncı PK'dır. Şekildeki kap yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürülürse V batan ve PK niceliklerinin değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu cisme sıvı tarafından yukarı yönde bir kaldırma kuvveti uygulanıyor. Ağırlığı da yerin merkezine doğru. O halde kaldırma kuvvetini ağırlığına eşitlediğimizde bakın yüzen ve askıda kalan cisimlerde FK'ları G'lerine eşit oluyordu. FK eşittir G yazdığımızda bakın V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesini MG'ye eşitliyoruz. Peki arkadaşlar burada G faktörü ortadan kalkıyor mu? Kalkıyor. Yer çekiminin daha büyük olduğu bir ortama götürdüğümüzde cismin kütlesi değişiyor mu? Hayır. Yani mesela bunu şöyle düşün. Dağın zirvesinden deniz kenarına getiriyoruz. Yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir yere geliyoruz. Peki kütle değişmedi. Sıvının yoğunluğu da değişmedi. O zaman batan hacmi değişmez. Yani batan hacimde herhangi bir değişme olmaz. Gelelim K noktasındaki Tabandaki sıvı basıncına K noktasına etki eden sıvı basıncı. Bakın bunun üzerindeki sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç değerimiz var. Buraya H dediğimizde P K eşittir H çarpı D çarpı G'den yararlanacağız. Yer çekimi ivmesini ne yaptık? Artırdık. Daha büyük olduğu bir yere geldik. Sıvının yoğunluğunda herhangi bir değişme olmadı. H yüksekliğimiz yani cismin pozisyonunda bir değişikliğin olmadığını söylemiştik. Batan hacmi değişmedi, cismin pozisyonu değişmedi. Çünkü yer çekimi ivmesi faktörü arkadaşlar burada cismin pozisyonunu etkilemiyor demiştik. Birbirlerini götürüyor demiştik. Hem kaldırma kuvvetinin yer çekimi ivmesi hem de ağırlıkta yer çekimi ivmesi var. O zaman H değişmediğinden dolayı G'nin artması buradaki basıncın artmasına sebep olmuş oldu. Yani basınçta da bir artış gerçekleşiyor. O halde cevabımız D seçeneği doğru olmalı deriz. K cismi türdeş X sıvısında şekil 1'deki gibi X ve Y cisimlerinin türdeş karışımında şekil 2'deki gibi Y ve Z sıvılarının türdeş karışımında şekil 3'teki gibi dengede kalıyor. X, Y, Z sıvılarının öz kütleleri sırasıyla dx, dy, dz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi burada ortak paydamız ne arkadaşlar? K cismi. Şimdi K cisminin yoğunluğuna D dediğimde X'in yoğunluğu da D olmuş oluyor. K cismi X ve Y karışımında ne yapmış? Yüzmüş. K cisminin yoğunluğuna D demiştik. Demek ki karışımın yoğunluğu D'den daha büyük. Mesela atıyorum karışımın yoğunluğu 2D olmuş olsun. Şimdi X'in yoğunluğunu biraz önce D olarak bulmuştuk. Peki X ile Y karışınca karışımın yoğunluğunun D olabilmesi için Y'nin kesinlikle 2D'den yani karışımın yoğunluğundan daha büyük olması gerekiyor. Yani Y'nin yoğunluğunda buradan 2D'den daha büyük 3D diye bir değer verelim. 3D olduğunu, X'in yoğunluğundan daha büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. Gelelim şimdi Y ve Z'nin karışımında K cismi askıda kalmış. K cisminin yoğunluğuna D demiştik. Y'nin yoğunluğu arkadaşlar 3D, 3D. Peki 3D ile neyi karıştırırsak karışımın yoğunluğu D olur? D'den daha küçük bir değerde bir sıvıyı karıştırırsak o zaman Z'nin yoğunluğunun da karışımın yoğunluğundan daha düşük olduğunu, yani burada D'den daha düşük olduğunu söyleriz. D bölü 2 diyeceğim. Çünkü Y'nin yoğunluğunu 3D olarak bulmuştuk. Peki o zaman yoğunluklara baktığımızda dx'e biz D demiştik. Ve bu D bilgisinden yararlanıp Y'nin yoğunluğuna 3D diyelim demiştik. Z'nin yoğunluğunun da D'den daha küçük olduğunu ve D bölü 2 şeklinde bir sayısal değer vermiştik. Ve buradaki sayısal değerlerimizi referans aldığımızda Y'nin yoğunluğunun en büyük, sonra arkadaşlar X'in en küçük de Z'nin yoğunluğunun olduğunu söyler. Y, X, Z şeklinde, Y, X, Z şeklinde cevap D seçeneği doğrudur deriz.
Hacmi VK olan K cismine hacmi VL olan L esneklik direnci önemsiz çocuk balonu şekil 1'deki gibi iple bağlanıyor. K cismi içinde su bulunan dereceli kaba yavaşça bırakıldığında K cismi tabana oturarak şekil 2'deki gibi denge sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur ve ipin hacmi önemsizdir şeklinde bir not düşürmüş. 1. K ve L suya bırakıldıklarında VK artı VL hacminde su yer değiştirir. Bir kere arkadaşlar şu an buradaki K cisminin hacmi VK kadar, L cisminin hacmi VL kadar ve burada esnek olan bu balonumuz suyun içerisine konulduğunda yapılan üzerine etkiyen basıncın artmasından dolayı sıvı basıncı kadar bir artış var. Şu an sadece açık hava basıncı etkiyor. Suyun içerisine girdiğinde hem açık hava basıncı hem de sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç var. Yani L'nin hacminde bir azalma gerçekleşiyor. Tamam, K cismi hacmi değişmeyen, esnek olmayan bir katı cisim. K cisminde herhangi bir değişme yok ama L'nin hacminde azalma olduğu için VK artı VL hacminde su yer değiştirmez. VK artı VL'den daha az miktarda bir hacimde yer değiştirir. Bir yanlış. 2. Şekil 1'de K cisminin yere uyguladığı basınç, şekil 2'de K cisminin kap tabanına uyguladığı basınçtan büyüktür. Evet arkadaşlar, K şu an ağırlığı kadar bir etki yapıyor. Buna biz P diyelim ilk durumdaki basınca. Ağırlığına GK dediğimizde GK bölü S kadarlık bir basıncı var. Peki kabın içerisine soktuğumuzda arkadaşlar bakın bu ipte bir gerilme kuvveti var. İpteki gerilme kuvvetinden dolayı ikinci durumdaki basıncımız şöyle olacak. K'nın ağırlığı aşağı yönde, yukarı doğru da ip çektiğinden dolayı yere olan etkisini, ağırlık etkisini azaltmış. O halde basınçta bir azalma gerçekleşiyor. P, P üssünden büyük oluyor. O zaman K cisminin kap tabanına uyguladığı basınçtan ilk durumdaki basınç büyüktür demiş. Biz de büyük olduğunu söyledik. Doğru. Şekil 2'de kaba su ilave edilirse ipteki gerilme kuvveti azalır. Şimdi kaba su ilave ettiğimizde haliyle buradaki balonun üzerindeki basınç, sıvı basıncı yükseklik arttığından dolayı artacak. Yani basınç artınca balonun hacminde bir azalma gerçekleşecek. Şimdi cisme etkiyen kuvvetleri düşündüğümüzde yukarı yönde kaldırma kuvveti, aşağı yönde ağırlığımız ve ip gerilmesi söz konusu. Ve dengeyi yazdığımızda kaldırma kuvveti aşağı çeken T artı G'ye eşit, balonun ağırlığına eşit. Peki su ilave ettiğimizde balonun ağırlığında herhangi bir değişme oluyor mu? Olmuyor. Peki kaldırma kuvveti ne oluyor? Cismin yani balona etkiyen basınç arttığından dolayı hacmi azaldı. Yani kaldırma kuvvetinde bir azalma gerçekleşiyor. Ağırlık değişmeden kaldırma kuvveti azalırsa ipteki gerilme kuvveti de azalıyor. Yani ipteki gerilme kuvveti azalır dediği için 2 ve 3 doğru. Cevabımız burada D seçeneği olmalı.
Düşey kesiti şekildeki olan taşırma kabındaki türdeş sıvıya içi dolu K ve L cisimleri ayrı ayrı yavaşça bırakıldığında K yüzerek L ise batarak şekildeki bir dengede kalıyor. K ve L cisimlerinin kaba bırakılması sonucunda dinamometrede okunan değerlerdeki artışlar eşit oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Dinamometrenin üstündeki kaptan su taşmadığı ifade edilmiş. Şimdi ayrı ayrı cisimleri bıraktığımızda dinamometrede okunan değerlerdeki artışların eşit olduğu söyleniyor. Peki arkadaşlar, biz K cismini taşırma kabına bıraktığımızda ne kadar sıvı taşıyor? Yüzen ve askıda kalan cisimlerde bakın kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olduğu için daima taşırma kaplarında cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırır. Yani o zaman K'nın kaldırma kuvvetine FK diyorum. Ağırlığına da GK dediğimizde FK kadar sıvı taşmış oluyor. FK da GK'ya eşit olduğu için GK kadar sıvı taşmış oluyor. Dinamometrede okunan değerlerdeki artışın eşit olduğunu veriyor. Şimdi ikincisini düşünelim. L cismini kaba bıraktığımızda L cismi içinde yine L cismi etken kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıyor. Yani L'ye etken kaldırma kuvveti FL kadar sıvı taşıyacak ve FL de arkadaşlar L'ye etken kaldırma kuvveti de L'nin ağırlığından küçük. Niye? Tabana değdiği için FL küçüktür GL dedik. Peki arkadaşlar, burada cisimleri etkileyen kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğu bilgisini bize vermiş mi? Vermiş. Neden? Dinamometrede okunan değerlerdeki artışın birbirlerine eşit olduğu söylemiş. Yani taşan sıvıların ağırlıklarının eşit olduğunu veriyor. O da kaldırma kuvveti kadar sıvı olduğu için kaldırma kuvvetlerinin bize dolaylı yollardan eşit olduğu bilgisini vermiş oluyor. O halde bunlara biz aynı değerleri verelim. Mesela F diyelim arkadaşlar. F dediğimizde bakın GK F'e eşit, GL F'ten daha büyük. O zaman GL'nin L'nin ağırlığının K'nın ağırlığından daha büyük olduğu bilgisine buradan da ulaşır mıyız? Evet. Buna göre ilk yoruma başlayalım. K cisminin hacmi L cisminin hacminden büyüktür diyor. Bir kere burada kaldırma kuvvetleri eşit olduğu için kaldırma kuvvetini V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiyle buluyoruz. Sıvının yoğunluğu ve yer çekimisi aynı. Kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu verdik. O zaman batan hacimlerinin eşit olması gerekiyor. K'nın belli bir kısmı batmış. Batan hacimleri eşitse mesela batana V dediğimizde kendisi 2V olsun. O zaman da bunun batan hacminin eşit olabilmesi için V demiş olacağız. Yani buradan anlıyoruz ki K'nın hacminin L'nin hacminden daha büyük olduğu bilgisine ulaşıyoruz. Kaldırma kuvveti eşittir bilgisinden. O zaman K'nın hacmi L'nin hacminden büyüktür bilgisi doğru çıktı. 2. K ve L cisimlerin ağırlıkları eşittir. Hayır, L'nin ağırlığı K'nın ağırlığından daha büyük. 2 yanlış. L cismi K cisminden daha ağırdır. Evet, L cismi K cisminden daha ağırdır. Bu doğru. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Taşma düzeyine kadar T sıcaklığı su bulunan taşırma kabına K cismi yavaşça bırakıldığında yüzerek dengeleniyor. Bu durumda eşit kollu terazinin sol kefesine taşan su şekil 1'deki gibi terazinin sağ kefesinde bırakılan L cismi ile dengeleniyor. Taşma düzeyine kadar T sıcaklığında su bulunan taşırma kabına M cismi yavaşça bırakıldığında batarak dengeleniyor. Bu durumda eşit kollu terazinin sol kefesine taşan su şekil 2'deki terazinin sağ kefesine bırakılan K cismi ile dengeleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir dizi işlem yapılmış. Buradan çıkan yorumlar bizden isteniliyor. Taşırma kaplarında arkadaşlar cisimler daima kaldırma kuvvetleri kadar sıvı taşırıyordu. Şimdi K cismi etkiyen kaldırma kuvvetine FK diyelim. O da ağırlığına eşit olmuş oluyor yüzdüğü için. Ve kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıyor. O da cismin ağırlığına eşit. Yani K cisminin ağırlığına G dedim arkadaşlar. FK kadar sıvı taştı. O da G kadar olduğu için G kadar su taştı buraya. Onu da L cismiyle dengelediğimiz için L'nin ağırlığının da G'ye eşit olduğu bilgisine ulaştık. Yani K'nın ağırlığı L'nin ağırlığına eşit. Şimdi K'nın ağırlığı G olduğu için demek ki burada yine dengenin sağlanması için M de G kadar su taşırmalı. Peki M'ye etken kaldırma kuvvetine baktığımızda ağırlığından daha küçük olduğu için demek ki burada GM ağırlığı G'den daha büyük bir değere sahip olacak. Çünkü ağırlığından az taşırıyor. Yani G ağırlığından az bir değer olduğu için GM'nin G'den daha büyük bir değer olduğunu söyleriz. Buna da 2G diyelim. Demek ki GM G'den daha büyük, diğerlerinden büyük çıkmış oldu. O halde kütleler arasında da yine M, M, 2M şeklinde yazabiliriz. Buna göre yorumlara başlayalım. K ve L cisimlerin kütleleri birbirlerine eşittir. Evet, ağırlıkları ve kütleleri birbirlerine eşit. K ve M cisimlerin kütleleri birbirlerine eşittir. M'nin kütlesi daha büyük, yanlış. K cisminin hacmi M cisminin hacminden büyüktür demiş. Şimdi hacmi batan kısımda kullanabiliriz arkadaşlar. Kaldırma kuvveti içerisinde kullanabiliriz. Şimdi K'ya etken kaldırma kuvveti G kadar dedik. M'ye etkiyen kaldırma kuvveti de arkadaşlar, bakın M'ye etkiyen kaldırma kuvveti yine G kadar dedik. İkisinin de kaldırma kuvvetleri eşit. O zaman K'ya etkiyen kaldırma kuvveti de M'ye etkiyen kaldırma kuvvetlerini birbirlerine eşitliyorum. V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekilmesiyle bulunuyordu. O halde K cismi için bakın batan hacminin belli bir kısmı kullanılmış. Yani K'nın hacminin belli bir kısmı VK'dan az bir değer diyelim. Çarpı D sıvı, D sıvımız su zaten aynı. O zaman bu neye eşit olacak? Yer çekilmesini ve sıvının yoğunluğunu attım arkadaşlar. Kaldırma kuvvetinin içerisindeki. K'nın hacminin belli bir kısmı bakın L'nin tamamı battığı için L'nin hacmine eşit olmuş oldu. O halde K'nın hacminin buradan L'nin hacminden daha büyük olduğu bilgisine ulaşırız. K'nın hacmi M cisminin hacminden, pardon burası M'ydi arkadaşlar. Şöyle M diye düzeltelim. M'nin hacminden büyüktür. Evet, doğrudur. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği doğru olmalı deriz.